İkinci günün açılış konuşmasını yapmak üzere Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü ve Yönetim Üst Kurulu Başkanı Sayın Profesör Doktor Nevzat Tarhan hocamızı kürsüye davet ediyoruz.
Fuat Sezgin hocamın yaptığı hizmet gerçekten tahmin ettiğimizden çok daha büyük bir hizmet. Bizim hayal ettiğimizden o gizli bir hazineyi ortaya çıkardı. Özellikle birçok ön yargıları dağıttı. Hatta hikayesinde o işte Bitlis doğumlu, ortaokuldayken, lisedeyken herhalde bir hocası şey söylüyor. İşte Müslümanlar biz geri kalmamızın sebebi din terakkiye manidir, İslam dini terakkiye manidir. Hatta dünya öküzün boynuzun üzerinde, dünya balığın üzerinde diye yazar din kitaplarında diyerek böyle çıkmış. O zaman cevap bulamamış onunla ilgili lisede. Sonra üniversiteye geçtiğinde de hocası herhalde Helmut Ritter hocasından bir İslam medeniyeti, dünyadaki medeniyet İslam medeniyetinden öğrendi konferansını dinledikten sonra araştırmaya başlıyor böyle bir durumda. Öğrencilik yıllarında dünya öküz ve boynuz üzerinde o hadis-i şerif aslında onu duymuştum. Sonra araştırdığımda onu mecazi bir hadis-i şerif olduğunu, mesela o zaman bir şey söylese birisi, bir damla suda binlerce canlı var dese kimse inanmaz. Değil mi? Onu öyle bir şekilde söylemeli ki hakikat anlaşılsın. Mesela Peygamber Efendimiz'e sordukları zaman dünya ne üzerinde dediklerinde dünya öküz burcundaymış o zaman. Başka bir sefer soruyorlar ne üzerinde? Balık üzerinde diyor. O da balık burcunda. Aslında o zaman dünya burçlarda geziyor olarak kabul ediyormuş. Aslında anlaşıldı ki gezen dünya değil, dünya merkezli bir bilim vardı o zaman. Sonra güneş merkezli bir bilim ortaya çıktı. Yani sistem, güneş sistemi ve burçları ortaya çıktı. Bütün bunlara mecazi bir ifade olduğunu, yani Kur'an-ı Kerim'de de bu şekilde ayet var mecaz anlamında. Onlarla ilgili bir durum olduğu anlaşılıyor ama onu tabii o zamanki anlayış halen de var şu anda. Yerli İslamofobi var. Yani Batılılar Fuat Sezgin Hoca'yı bizdekilerden daha iyi anlıyorlar. Yani bizde Fuat Sezgin Hoca'yı halen anlayamayan İslamofobik bir bakış açısı da var maalesef. Onun için sahip çıkılmamış ve araştırmayla bilimdeki metodolojiyi kullanıyor. Hatta şunu ortaya çıkarıyor. Dini gerekçelerle bilime saygı gösterilmiş İslam dünyasında diyor. Bilimi sevmenin Dini bir gerekçe olduğunu savunarak yapıyor. Mesela Aristo'nun Kitab-ı Alem kitabını çeviriyorlar o zaman. Daha 7. yüzyılda. O kitapta dünyanın döndüğüyle ilgili bilgiler var ve İslam dünyası o zaman kabul etmiş onu. Ebu Bekir Razi'nin yaptığı, tıpta yaptığı birçok şey var. İbn Sina zaten bu salona da onun ismini vermiştik. Bizim öğrencilik yıllarımızda öğretilmedi. Şimdi de doğru dürüst öğretildiğini de sanmıyorum. Halbuki öğretilmemesinin ne gibi bir sonuç ortaya? Biz Batı üstün kültürdür, biz düşük kültürüz. O halde ona öykünmemiz, ona benzememiz lazım gibi bir eğitim tarzı oluyor. Böyle olunca da yani yanlış bir kültürel modernleşme yaşanıyor. Kendi kimliğimizi koruyarak modernleşmemiz gerekirken kendi kimliğimizi terk ederek modernleşmek gibi bir yanlış bir seçim yapıldı. Bu seçimin bir kurbanı olmuş geçmiş atalar. Tıbbı Nebevi de aynı şekilde. Yani Tıbbı Nebevi'yi incelediğimiz zaman ilk başta başladı temizliktir. Ondan sonra beslenmedir. Ondan sonra tedaviyle ilgili konular vardır. Tıbbı Nebevi'yi incelerseniz şu anda hastalıklarında %60-70 sebebi yaşam biçimiyle ilgili, beslenme biçimiyle ilgili %60-70. Bütün bunların ortaya çıkarılması çok önemli. İhsan Kahraman hocamın da bu doktora danışmanlığını yaptığını öğrendim. Yani bu Tıbbı Nebevi ile ilgili bu alan çok ihtiyaç olan bir alandı. Ben bu nedenle Fuat Sezgin Hoca'yı tekrar rahmetle anıyorum. O Gülhane'de de yani devletimiz sahip çıktı, güzel bir müze yapıldı. Birçok sıkıntılarla da bilgili olsa kitaplar ve eserlerin bir kısmı geldi. Mesela orada gezdiğimde kitapların dışında maketler var. Tıp tarihiyle ilgili neşterler, koterler, birçok böyle tıbbi cihazların maketleriyle ilgili çok şeyler yapılmış. Başımız dik dolaşabilecek bir tarihimiz var. Ne olmuş? Nasıl insan büyür, yaşlanır ve vefat ederse medeniyetler de öyle. O İslam medeniyeti doğmuş, büyümüş ve bazı durumlarda körelmiş ama şu anda birçok medeniyetine kaynaklık yapmış. Bir dönemde vazifesini yapmış. O peki 1500'lü yıllarda, 1600'lü yıllarda İslam medeniyetin gerilemesinin sebebini de ben merak ettim. Niye biz endüstri devrimini kaçırdık diye. Bu ilk onunla ilgili ilk büyük hata şeyde oluyor. Mesela Fatih Sultan Mehmet şeyi kurduğunda, İstanbul'a geldiğinde ilk yaptığı şeylerden birisi de Uluğ Bey'in talebesini getirmesi. Kuşçubaşı, Ali Kuşçu galiba. Onu getiriyor orada ve rasathane yaptırıyor Tophane'de. O rasathane 1580'de Takiyüddin Efendi orayı 3. Murat'a çıkıyor, yaptırıyor orayı. Fakat o yapıldığı zaman da enteresan bir şey oluyor, veba salgını oluyor. O zaman Yavuz Sultan Selim'le birlikte gelen Güney Kuşağı İslam uleması, onlar da bu şeye karşı, medreselerde şey okutulmasına, fen, felsefe, coğrafya, astronomi okutulmasına karşı bir şey var, akım var. Güney Kuşağı İslam denilen. O ulema diyor ki, biz diyor gök melekleri gözetlemektir bu diyor. Onun için Allah musibet olarak bu şeyi verdi bize. Veba salgını, bu rasathane yaptırmak musibeti çekti. Allah bizim uçmamızı isterse kanatlı yaratırdı. Gözlerimizi öyle yaratırdı diyerek Boğaz'dan toplarla yıktırıyorlar şeyi. Rasathane 1580'de. O zamanki medreselere medrese-i Zülcenaheyn diyorlarmış. İki kanatlı medrese. Yani fen bilimleri, felsefe, astronomi, coğrafya bunlar okutuluyor. Aynı zamanda din ilimleri okutuluyor. Ondan sonra yavaş yavaş din ilimlerinin okutulması sadece kalıyor. Diğerleri geriliyor. Yani onun son örneği de Erzurumlu İbrahim Hakkı, Marifetname'dir. Ondan sonra da terk edildiği zaman Endüstri devrimini kaçırıyoruz. Yani bu öz eleştiri de yapmamız gerekiyor. Geçmişin kıymetini alalım, anlayalım ama hatamızı görmezsek kendimizi düzeltemeyiz. Yani hep böyle kusuru başkasında arıyoruz. Kusuru kendimizi de aramamız lazım. Hatta şu hareket vardır. Ya, şu birisini suçlarken şöyle söylenir. Aslında 3 tane parmak kendimize yöneliktir. Yani bir insan birisini suçlarken aslında %75'i kendisinde de sorgulaması gerekir. Yani öz eleştiri yapabilmesi gerekir. Bizim medeniyeti kaçırmamız, yani Osmanlı'nın doğal bir yaşlanmasının ötesinde düşüncenin ilerlemesini ihmal etmemiz var. Onu yeniden canlandırmak da bize düşüyor. Bunun vazifesi. Onun için din ve bilim sentezini yapmadıkça biz zihinsel dönüşüm olmadan sosyal dönüşüm olmaz, bilimsel keşif olmaz. Önce zihinsel dönüşüm olması gerekiyor. Sözü fazla uzatmayayım. Tekrar emeği geçenlere, düzenleme kuruluna teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun.